Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde son sahnemiz bizi çok üzdü arkadaşlar. Yusuf Seyran'ı elde etmek için daha da ileriye gidecek. İfakat Sunan'ı Fuat'la zorla evlendirmeye çalışacak ve karşısında Seyran'ı görecek. Seyran İfakat'la Orhan'ın ilişkisini elinde koz olarak saklayacak. Halis Ağa Pelin'le Ferit'in ilişkisini öğrenip Ferit'i yalıdan kovar arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.